İhraç ettiniz. Rusya krizinde domates gitmedi diye ağladınız. Domates kadar dine değer verseydiniz, limon kadar değer verseydiniz, şu çabut kadar dine değer verseydiniz, bu eylemi, bu işlemi anlardınız. Ne diyeyim ben size? Allah desin, ben ne diyeyim ya? Durmayacaksınız. İmkan var, ortam var, özgürlük var. Çalışmayan haindir. Davet etmeyen, tebliğ yapmayan, terlemeyen, zevk tünellerinden, birinci zevk bitti, ikinci tünel. O bitti, korku tünelinde çocukların böyle Luna Park'ta böyle çüçü çüçü gidip de yılanlı vadiden, akrepli ortamdan korktuğu gibi zevk ortamı. AVM'deki kahve bitti, şimdi sıra bozaya geldi. Şimdi sıra alabalığa geldi. Zevk tünellerinde boğulanlar hesabını vereceksiniz. Hiç kusura bakmayın. Birinci elden ehli sünnet geçiniyorsunuz. Maşallah Türkiye'deki yapıyı çok iyi beğeniyorsunuz. Adam beğenmiyorsunuz, o bu diyorsunuz. Bu güzelim yapıyı birinci elden sahabenin aldığı gibi hemen hemen bir benzerlik arz eden bu yapıyı dünyaya taşıyacaksınız. İşinizin adını söyleyin. Niye varsınız? Niye yaşıyorsunuz? Neyi yaşatmak için, neyi ayaklar altına almak için varsınız? Söyler misiniz? Gideceksiniz. Çalışacaksınız. 3 aylar girdi. Kapı kapı dolaşacaksınız. 3 aylarınız mübarek olsun diye bir altyapı oluşturup insanları yüksek bir cezbeyle Allah'a, Resulüne, davaya çekeceksiniz. Kontaktınız hazır. Kandiller var, 3 aylar var, Ramazan var. Cenazede ölümden bahsedemeyen, şehit geldiğinde şehitlikten bahsedemeyen, 3 aylarda dinden bahsedemeyen kişilere söylüyorum. Mezarlık taşları bunlar, mezar taşları bunlar. Konuşacaksınız. İşinizin adı ne sizin? Dil niye verildi? Bu imkanlar niye verildi? Dağılacaksınız. Mübarek Eyüp Sultan Hazretleri kadar, özür diliyorum, olamasak da 90'ında küsüründe 4-5 bin kilometreyi bindiği hayvanda oturduğu noktaları Kayseri pastırması gibi sıkışa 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 kemikleşen etlerle geldiler. Dinlenme testleri yok. Sağda bercestesi yok. Solda doğal ürünler yok. Hemen bu tuvaleti beğenmedim. Buranın yemeği güzel değil. Buranın köftesi açmadı gibi. Senin gibi burnundan kıl aldırmayan gizli kapitalist, gizli materyalist, gizli dünyacı değil onlar. Herkes adam gibi çalışsın. Hepinize sesleniyorum. Sayın Valime de sesleniyorum. Allah'ın verdiği imkanları, fırsatları Allah için kullanın. Allah'ın verdiklerini Allah'tan saklamayın.